Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ilk defa yüzümü gösteriyorum. Bugün sizlerle beraber korku oyunu oynayacağız. Korku dediğim bir şey. Yüklediğim nerede lan o? Ha burada. Bob the Rober oynuyoruz arkadaşlar. Aşağıda kanala abone olmayı, videoyu unutmayın. Daha çok böyle video istiyorsanız da like atmanız yeterli olur. Abi kamera çok ters verdi. İlk defa yüzümü gösteriyorum. O yüzden maske yapıyorum arkadaşlar. Ve kanala aşağıdan abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha çok böyle video istiyorsanız da like atmanız yeterli olur. Yapabilirim de lan. Francesco oynuyoruz arkadaşlar. Skip. Şimdi şunu şöyle yapacağız. Allah Allah Allah. Dur. Kamerayı taşıyamıyoruz mu? Arkadaşlar şöyle. Allah Allah. La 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 la. Abi bir dakika, nasıl geçeceğiz? Oyunun mantığını anlamadım arkadaşlar. Bir dahakine geçiyoruz. Lan çıkalım. Pardon. Oraya gideceğiz. Oraya nasıl geçeceğiz lan, dur. Pin numara.
6020. 6. Ay, yanlış girdik, pardon. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, bir de böyle yüzümü göstermemi istiyorsanız maskeli bu kişi bu videoyu 20 kişi izlerse yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha çok böyle video istiyorsanız like atmayı yeterli. Kendinize dikkat edin. Bay bay.